Ya hangi piç vurdu bana?
Çocuğa bak.
Kim vurdu bana?
Yok ben o manada demedim.
Lan ben boyuyorum, biri arkamdan boyuyor ya.
Yanlışlıkla aşağı uçtum. Nasıl bir oyun lan bu?
Ya pisler!
Nerede nerede Ela?
Bilmiyorum, info veremem yasak bir de.
Allah belanı versin! Mehmet at şunu aşağı, Mehmet at şunu aşağı.
on saniye götümden.
Ya kırmızı mermi.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün ekiple ve chatten gelen arkadaşlarla birlikte Crab Game oynadık. Çok eğlendik, çok tilt olduk, çok enteresan bir video oldu. Editlemesi de bir buçuk iki günümü falan aldı, öyle söyleyeyim. Çünkü bir yandan çalışıyorum, işten geliyorum, yayın açıyorum. O aralıkta da editlemeye çalıştım. Umarım başarabilmişimdir, umarım eğlenirsiniz videoyu izlenirken. Çok fazla uzatmayacağım. E, abone olmayanlar kanala abone olursa ve aşağıdan videoya like atarsa çok mutlu olurum. E, videoyu biraz daha öne çıkarmış olursunuz. Neyse, dediğim gibi çok fazla laf uzatmayacağım. İyi seyirler.
Ne yapacağız? Kartopu gene galiba arkadaşlar.
Hı hı. Ebe var yine, kaçın.
Karşı karşıya olan kafoyla şey.
Ebe var.
Ananı s**eyim.
Ebe var, ebe var.
Ebeden kaçın.
Ebelere kartopu atabiliyoruz galiba.
Ben aranıyorum. Havayı. Oğlum bıraksana beni amca.
Oğlum aklım çıktı.
Lan s**eyim git.
Ebeledim.
Oğlum dostuz lan biz.
Helal seni ebeledim ben.
Beni niye ebeledin ya?
Helal seni. Bilmiyorum.
O- Oğlum ben ebe değilim, ben ebe değilim.
Fark etmiyor kanka, o piçlik olsun diye adam öldürüyorum. Adam düşürüyor ama.
Ya bu bana targetlanıyor. Targetlama lan bana.
Valla biri bana koşuyor ama arkama bakmadan kaçıyorum. La!
Ananı s**eyim, vurdu bana.
Yavşak kavayı bırak beni.
Ananı s**eyim, hayır ya.
Ebeler ölecek bu arada, haberiniz olsun. Ebe olanlar ölecek.
Siktir lan.
Hayır ya. Lan nasıl? Dur beni ebeleme ebeleme.
<laughs>
Son anda verdim oraya birisine.
Götü götüne var ya. Ucu ucuna, ucu ucuna.
Son anda. Son anda birisine verdim.
Birisi daha geliyor. Birisi daha geliyor.
Kafayı peşledim ya. Kafayı peşledim ya.
Kafaları patladı. Aa, Okina ni sho niko nikana.
Aha en sevdiğim.
Ya ben de bunu oynamak istiyordum ya.
Kafayı nasıl peşledim biliyor musun?
Şehit olmasaydı keşke. Nasıldı lan?
Sessiz olun.
<laughs> Ciddiyete bak, öleceğim.
Bakıyorum galiba şu an.
Koş koş.
Oğlum daha adım atmadım bu çocuğu.
Çocuğu bu bebe.
Mouse'u da oynatmayacaksın ha. Mouse'u oynatırsan da ölüyorsun.
Bu bebe çocuğu, ben size söyleyeyim de.
Mouse oynatırsak ölüyor muyuz?
Yok lan
Dene
Bas lan.
fazla.
bir bakalım.
Deneyesim yok.
<laughs> Ölüyor musun?
Ya hangi piç vurdu bana?
Çocuğa vurdu.
Ha, kim vurdu bana?
Hareket ettin.
Özgür vurdu.
Hayır kanka. Biri bana vurdu.
Ben vurmadım. Ben vurmadım.
Sefa vurmuş
Hareket ettin Mehmet.
Kim ki sizi?
Sefa.
Kim ki sizi? Bak bu saatten sonra birinize oyun oynatıyor muyum?
Hayır, biriniz vurdu adamı.
Sefa Sefa.
Abi kafayla ben vurmadım. Diğer yaşayan kişi vurdu.
Sefa işte.
Sefa.
He.
Nasıl vurdu peki? İnşallah ölürsün Sefa.
Sağ tık.
İnşallah ölürsün.
Sefa'nın kafası şaka mı?
Evet.
Salak. Ya öldüm öldüm ya.
<laughs>
Salak mouse'u çevirdi.
Kim bakıyor arkadan piç?
Ben vurdum abi. Kusuruma bakma.
Niye vuruyorsun lan yavşak?
Ya oğlum. Sövmenin anlamı yok da. Hadi bir daha bir daha.
Çok iyi.
Pislik yapmayın ya.
Sefa var ya şeyin arkasına gelip bir koydu, patladım ya.
Hadi şu katılanlar katılsın hadi.
Bu ne kanka?
Ama niye bilmiyorum.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ben de anlamadım. Ben de anlamadım.
Aa, butona basıyorsun. Yanlış butona basarsan patlıyorsun ama hangi buton olduğunu bilmiyorsun.
Aha ilk ben, ilk ben çıkayım, ilk ben çıkayım.
Şans.
Ne olur ilk ben çıkayım.
Sefa gidiyor önce. Sonra da şey gidecek.
Sefa gidiyor.
Sefa git. Oğlum dövmeyin.
Tamam ben gitmeyeyim. O zaman hiç gitmeyeyim ben. Ben git hiç gitmeyeyim.
Bas Sefa beni. Basmasan da ölüyorsun.
Bas artık.
beş saniyen kaldı.
beş saniye.
beş saniyen kaldı.
dört, üç,
Az.
dört, üç.
dört, üç, iki.
iki, bir. Tam kurtuldu.
Patlasana lan. Ne olur patla.
Ha.
Yeşilmiş ama koyayım.
Uğur git.
Uğur koş.
Sonra Mehmet abi hadi.
Sonra Mehmet gidecek.
Bir.
<laughs>
Birileri beni uyandırıyordu sözde. Ha sen evde
Amaç ne ki ben anlamadım.
Hayır, ben Minecraft'ta Minecraft'tan dolayı kaldıracaktım seni.
miydin zaten?
Ben Minecraft oynamasını bekliyorum.
Ela.
Kanka bir tane bomba var arada.
Efendim?
O bombaya kim oturursa.
Hayır. En,
Ha.
Aynen.
Hangisi
Üçten biri
ben Mehmet'ten sonra
hangisi hangisi?
bomba.
çıkıyorum. Hayır ben Mehmet'ten sonra çıkıyorum. Mehmet öl.
Sarı bas sarı.
Mehmet öl. Mehmet öl. Mehmet öl. Mehmet öl. Mehmet
Os.
Allah'ım
Helal lan.
ya.
şükürler olsun.
Arkadaşlar bu milletime mesajdır.
<laughs> Kadir direkt ölecek.
Burada bana karşı oynandı.
Vallahi amına koyayım.
Ben patlıyorum.
Tabii bu patlamazsa Kadir
Gelsin, özür
Görüşürüz.
ölüyor.
dileyeceğim.
Aha patladı amına koyayım.
<laughs>
Son anda kurtuldum.
Kadir koş.
Kapı çık.
Basacaksın koş.
Has.
Kanka bir daha yapmazlar.
Millet karşı oyun oynadılar.
Yeşile bas. Yeşile bas. Bir daha aynısını yapmazlar. Yeşile bas.
Yapmazlar aynısını, yapmazlar. Aha.
Ananı s**.
Bak kurtuldu.
Of.
Koş
Ekmek arası çık.
Çok fena.
ekmek koş.
Halil hoş geldin kanka.
Oğlum sonuncu
Kanka
Gelmek
bana denk
maviye bas,
ister misin Crab Game'e?
gelecek ya.
maviye bas, maviye bas, maviye bas, maviye bas, maviye bas.
A- açık şey Crab Game yapıyoruz.
Ay.
Abla bize bize oyun oynuyorlar abla.
Crab Game.
Bizi
Hayır
Mavi demiştim.
sevmiyorlar.
Açık lobi.
Yasin sen de gel. Seninle de oynayalım. Ay ben
Ha gene ben
Abla bizi
gittim.
yokum.
sevmiyorlar. Abla kafayı
Kavai
Kawaii koş. Kawaii
patlamazsa sen yarı
kırmızıdan çıkacaksın, sağdan
soldan.
yarıya patlarsın.
Soldan canım gel gel buradan.
çıkacaksın, sağdan çıkacaksın oğlum öleceksin. Kawaii.
Tam chatte var şey.
Kawaii.
Vay.
Çabuk
Koş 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 koş. Kırmızıya
Bas birine bas.
bas, çabuk hemen bas, hemen bas.
bas, kırmızıya bas, kırmızıya bas.
Aa patladı amına.
Öldü kanka, öldü öldü.
Kafayı patlamazsa Ela ablaya Allah rahmet eylesin.
Ha.
Ay.
Öldü öldü öldü.
Ela
Ela abla sen de
Allah!
mavi yapmazlar ya.
patlasana ya. Bize karışma.
Ela'dan sonra ben miyim?
Mavi yapmazlar bir daha.
Ben her zaman ben her zaman pembe basarım oğlum.
Abla o zaman patladı.
Tamam Ela öldü. Ela öldü.
Ben
Patla inşallah patla.
Geçmiş olsun.
patladı patladı.
İnşallah patla.
Bak patladı. Bu arada götten atmıştım abi patladı.
Yarıldı amına koyayım.
<laughs>
Oh!
Yarıldı amına koyayım.
Oh!
İkiye bölündü Ela.
Bomb tak.
Ben bu beni lütfen bunu almayın ya.
Bu ne? Ha, bomb tank.
Ne oluyor yani?
Birinde bomba var galiba.
Birisinde bomba, bomba alıyor.
Kesin ben.
Ha, bilin bakalım kimde?
Ela'da.
Ela abla.
Ela da valla koşturuyor ortada.
Düşün.
<laughs> Bomba öldü arkadaşlar.
Beni yine Alper attı değil mi aşağı? Bu kim lan? Artık.
Mehmet ben buraya saklanmaya geldim,
Tamam gel
üç saniye var daha.
saklanmaya.
gel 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 gel.
Biri patladı galiba beyler. Bir fışkırma oldu ama.
Git lan buradan.
Aa, bana ne vurdun be?
Bana, sana niye vurdum biliyor musun? Bombasın çünkü Ela.
Ne?
<laughs>
Bombasın.
Evet.
Yo, bende bomba yok.
Ela bombasın salak.
Bomba sende şu an Ela. Birine ver. Birine ver Ela.
Ya beni bırak ya. Ya peygamberin aşkına ya.
Vurun vurun şunu yakalasın vurun. Bak patladı.
Ay yine bomba kaldı bende.
Lan Ela abla, Ela ablanın eline verdim ben patlamadan geri.
Ha.
Hide and seek.
Ne diyor?
Abi şu, şu bölümleri sevmiyorum ya. Bu bölümleri sevmiyorum ben ya.
Ne diyor ki? Ne diyor?
Saklan diyor. Ee, anlamadım.
Saklanmayan an.
Yapma, yapma, yapma.
Ya oğlum ya <laughs> tamam yapmıyorum.
Ela'ymış.
Ya yine buglandım ben.
Salak.
Çık kanka çık. Çık. Çık çık. Lan atma beni. Aman. Ah beni attığın için öldüm.
Ay, yanlışlıkla aşağı düştüm lan. Nasıl bir oyun lan bu?
<laughs> Yanlışlıkla aşağı düştüm.
<laughs>
Nasıl bir oyun lan bu?
Ya pisler.
Niye duvar yok oğlum oyunda?
Tenhada yakalandık ya.
Gerçekten.
C T C'ye basacağım ama yanlışlıkla C T L'ye bas.
Oğlum ben aşağıya düştüm ya.
C, pardon.
Şaka.
Açık alanda yakalandı.
Hangisinin kırılacağını tahmin edeceksin
Sürekli
Nasıl anlayacağız?
tamam.
gezin, sürekli gezin, sürekli gezin.
Bak gözüküyor.
Sürekli gezin.
Parçalanıyor.
Oğlum ben kendi kendime
Salak Mehmet. <laughs>
Salak.
düştüm ama.
Kolay.
Salak.
Kanka beni attı Kavari.
Mehmet salak.
Attı beni oğlum yanıma zıplayarak.
altı saniye dayan. O da patlıyor, in.
Kazandı ki.
Ah lan.
Lan son bir saniye kala öldü koyayım.
Birinci yok.
Kazandım mı kaybettim mi?
Biri
Kazanamadık, kaybettim. Can şey.
kazandı kazandı. Bu
Hayır kazanmadı
Kazandı ya.
kazandı.
Aa.
Kazanamadı
ki.
Hayır canım, kazanan olmadı.
kazanamadı.
Bunu ölen kazanmıyor ama.
Kazanan olmadı. Ha Halil burada, Halil gelmiş lan zaten, buradaymış. Ee, Uğur'un geldiği arkadaş mı çıkmış? Aynen.
Galiba bir şeyin üstünde.
Tepe, tepede en uzun süre duran kazanır.
Olur klip diyor.
Elimizde sopalar var beyler.
Tepeden uzun.
Onun de.
Savaşçı. Git lan buradan.
Ya piçler.
Hangi piç vurdu bana? Gel lan buraya.
Ya Ela, Ela.
Ölürsün öyle Sefa.
Kafo gibi.
Sen vurdun önce bana.
Ekmek arası şerefsiz.
Özür dilerim.
Mehmet vurma orospu.
Kez çıkan bir daha inemeyecek ki.
Ya.
Çünkü kimse çıkamıyor.
Abicim. Abicim beni bir bırak. Vurma Kavai bir sal.
Ya a eyvallah.
Bir çıkıyor.
Ya pis. Ben vuramıyorum.
Hangi pijo beni arkadan vuran?
Ben de vuramıyorum.
Ya ananın.
Salak mı o yukarıdaki ya?
Yani kafayı ya.
Kavai sen orada bekliyorsun ama kardeş ayıp oluyor ha.
Orada en çok puan toplayan kazanıyor çünkü.
Ya Allah belanızı versin kanka ya.
Sıra.
O bana vuran kimse onun var ya.
Ya dan üç puan üç puan aldım.
Kim o?
üç puan aldım. üç puan aldım.
Ya elli
Hadi bakayım.
Aa.
elli ben.
Geberdim ama koyayım, geberdim.
<laughs> En düşük olanlar elendi.
Ben elli puan.
Oha.
elli puandan üst alan var mıydı?
otuz vardı bende.
yetmiş sekizim ben.
Oha.
Ben
Bir, niye yetmiş
yetmiş sekiz
seksen puan.
sekiz oğlum, ben birle öldüm ama.
mi? Oha piç, üçlü öldüm amına
Bir.
Ben en az altmış üçtüm ya.
koyayım.
Farklı farklı takımlarımız olacak. En çok renk boyayan kazanacak, tamam mı? Herkes takım arkadaşı bulsun.
Hani kim? Neredeki takım arkadaşım benim?
Bilmiyorum nerede, ne renk.
Ben kırmızıyım.
Ben yeşilim. Yeşil kim?
Ben maviyim.
Yeşil ben, ben.
Tamam ablam boya.
Kırmızı kim?
Berat Berat.
Berat Boya.
Ay dur.
Berat da boş duruyordu. Mouse klavyeyi bırakmıştı.
Yok ben o manada demedim.
Lan ben boyuyorum, biri arkamdan boyuyor ya.
<laughs>
Oğlum kırmızı kim altmış sekiz olmuş?
Kabu. Kabu arkana bak, kabu <laughs> boşuna koşuyor amına.
Berat amına koydum oyunu Berat.
<laughs>
<laughs>
Kırmızı oldu lan.
Berat siktik artık oyunu Berat.
Oha bütün map kırmızı.
Berat'la izleştik herkesi ya.
Oh!
Kırmızı kim kanka? Hile ya.
Berat'la Berat'la benim abi.
Gözümün önünde geberdi, gözümün önünde geberdi.
Hile burada bile hile diyor ya kanka bolek.
Berat canımsın. Öpüyorum seni.
Bu ne?
Skor yükseltecekmişiz. En çok skor olan kazanacakmış.
Ben Ela'yı tutuyorum abi, hadi.
Neyle?
Ay teşekkür ederim.
Neyle yükselteceğiz?
Ama ne yapacağız bilmiyorum.
Taç kapma, taç kapma, taç kapma.
Aa taç.
Uğur, Uğur ver onu bana.
Ela koş al ondan, koş.
Uğur Yavşan Puat hayvan.
Ben yürüyemiyorum ki kanka.
Ela yakala, Ela yakala, Ela nereye gidiyorsun?
Bırak lan beni.
Ela koş, Ela koş.
on saniye.
Ela koş.
yedi.
Oha oha.
Eğil ele ele.
Ben kazandım. yüz kırk bir puan.
Oğlum yüz yirmi sekizdim ya.
Ben daha fazlayım ama.
yüz yirmi sekiz milyar dolar mı?
Hadi bir daha.
Öyle.
Oo, lava dump.
Lava
Yukarıdan lava, lava gelecekmiş. Birbirinizi itmeyin diyor.
Yukarıdan değil.
Birbirinizi iten gaydir.
Geçtiğimiz bloklardan mı?
İtmeyin abi.
Gitmez olur muyuz a**ına koyayım? Bir tane adam yok ki. Bak bak direkt itiyor bak. Seni şimdi gel. Oyun boyunca sadece
sadece noktalara gel. İşte kardeşim niye itiyorsun?
Oha!
Merhaba. Aa Halil çok ayıp.
Oha!
Kazanacağız, geçeceğiz bu oyunu. Bu ekmek arası hile ya, ben
Bak, bak kolum bacağım.
Kavay var ya seni bulursam döverim ha.
Lan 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 lan.
Ela'yı öldürdü.
Ekmek arası baga gitti.
Sefa öldürdü.
Baga girdi.
Sefa öldürdü, gözümle gördüm.
Sefa sığışıyorduk oraya, niye ittin beni?
İstemeden oldu. İstemeden oldu.
Bunun intikamını alacak Ela abla, bekle sen.
Oynamak istiyordum ya.
Abla bunun intikamını alacağım ben, sen merak etme.
Sefa'yı itin, Sefa'yı itin.
Sefa inşallah.
Yapmayın lan, gerizekalı mısınız amına koyayım ya? Koşun amına koyayım.
İtin şunu, itin ya. İtin itin.
Kanka kaç kişi şehit etti?
Gerizekalılar ya.
Çizginin arkasında kaldınız.
Salaklar ya. Halil.
Kim kaldı?
W bas Halil.
Halil Paşa'm bitirmesi lazım.
Halil W bas. Halil W bas. Gençler birbirinizi zorbalamayın bu arada. Oyunun amacı bu a**ına koyayım.
Yukarı çıkmaca bu yine.
Hmm.
King of değil ya.
Ya bunu sevmiyorum ya.
Bu güzeldi ya.
Uğur, Uğur anlaşabiliriz. Uğur yukarıda beraber duralım.
Bana dokunma.
Ne dedin o şey?
Bana dokunma.
Ela vurma Ela. Bir tane.
Pardon, pardon heyecanlandım.
Özgür senin, senin ırzına geçeceğim.
Mal!
Lan vurma, kim o gerizekalı? Yukarıya çıkmamış vuruyor ya.
O maymun kim?
Uğur. Yo, orospu ekmek arası.
Ya kavay yukarıya çıkacağız ya kardeşim zaten.
Ya,
Ya Sefa abi iki dakika çıkayım ya.
Lan ben indim ben indim ben de iki dakika çık koyayım.
Ben elli puan.
Kanka benim skorum sıfır ama.
Takım. Lens takım dedim.
Gel. Aman yurduna takımına şimdi seni.
Kadir bana niye vurdun?
Aa öyle oldu.
Ben niye kutuları?
Dünyadan atıldım kanka, dünyadan atıldım.
Vurmuyor ki sopa, çok geç çalışıyor. Sopa çok kötü, hiç çalışmıyor sopa.
Ben
<laughs>
Oğlum ebesi
Ben öldüm.
Abi bir vuruyor, ben ebesinin kadar uçuyorum.
Kaç puansınız? Kaç puansınız?
on altı.
Kırmızı yanıyor.
İyi, ben ölmem.
Ben, ben de öldüm, kırmızı yanıyor.
Ekmek kapısı. Harbiden hile mi açıyorsunuz kanka, anlamadım ki.
Dedik.
Karşıda
Başı beni düşürdün ya.
Oğlum gözüne.
En güzel yerde ben saklanıyordum zaten ya. Niye info verdim ki? Gel buraya gel. Bak piçe bak. Bana orada ha. Gel buraya.
Kaç kaç.
Arkamda mı? Arkamda mı?
Ben rahatım ya.
Ya bu kim a**?
Nereye gitti lan, beynimi yaktı.
Gördün mü?
Bu arada koşa koşarken eğilince kayıyorsunuz, farkındasınız değil mi?
Ela gördün mü?
Kaymayan kimse, kayan kimseyi görmedim de.
Shift'le basarken C'ye
Bitişik yazacaksın.
E, kimse kaymadı.
Bak. Kanka olmuyor bak benimki. Gel gel sana vurayım.
Mısınız? Niye birbirinize vuruyorsunuz?
Salaklar.
Git lan aşağı git.
Aklımı aldın, aklımı aldın lan, git lan git.
Sıkın geçirmeyin sıkın.
Mehmet öleceksin Mehmet.
Nerede nerede Ela? Birini söyle.
Bilmiyorum, info veremem, yasak bir de.
Allah belanı versin. Mehmet at şunu aşağı, Mehmet at şunu aşağı.
on saniye götümden. Aa.
Lan kırmızı verdim koyayım.
Ne güzel kaçmıştım ya. Bak Sefa'ya kırmızıyla yaşıyor.
Of.
Son anda oldu o galiba.
Bekle atalım birazdan.
Son anda oldu.
Bu ne?
Aha iki vs iki atacaksınız kanka.
Ne bu?
Vurulanlar elenir. Vurulanlar elenir. Kartopuyla.
Karşı karşıya.
Herkesin bir şansı var.
Kırmızıları atacaksın, maviler mavileri kırmızı atacaksın.
Oğlum koşu yoluna at kartopunu. Koşu yoluna at kartopunu.
<laughs> Baba eğim taktiği veriyor.
Lan niye kayarak sıkıyorsun?
E ile alıyorsun Halil. E.
Ben Sefa abiye vurdum istemedi.
Lan vur artık. Lan birini vur artık. Bir odaklansana. Odaklanmıyorsun sen şu an. Paniksin. Panik yapma, vuramazlar seni.
Ne yapsın oğlum iki metre?
Panik yapma, vuramazlar seni.
Havada çarpıştı.
Panik yapma. Panik ya, o yüzden vuramıyor.
otuz altı tane otuz altı şarjör mermi boşaltıldı ama.
Kanka Sefa yiyor yiyor ölmüyor, ben onu anlamadım ya.
Oğlum o da yiyor.
Özgür bayağı yedi.
Sefa abi, Sefa abiye ben elli tane yedirdim orada. Bak Sefa abinin içinde
Hayır, aynı anda kartopu attık. Aynı anda kartopu attık.
Sefa'nın kolu yok.
Sefa'nın kolu yok dedin kanka, ben vurdum zaten sabahtan beri vuruyorum ben ona. Yayını izle.
Allah belamı versin, ben de elli kere vurdum abi orada.
Ha, bir kişinin ölmesi gerekiyormuş galiba.
Oh.
Ben öldüm öldüm. Son saniye. Aa, yaşıyorum.
Yo, yaşıyorsun. Yaşıyorsun.
Bu ne bu ne bu ne bu ne?
Özgür iyi de.
Aha, elimde bıçak var. Bekleyin lan, beş saniye sonra geliyorum.
Info vermeyin.
Aha.
Baba kasap kasap bak. Knife diyor amına.
Duvara bıçak saplıyor. Manyak.
yirmi beş saniye çabuk oğlum ya. Bırak şu ekmeğe su fokuslanmayı. Başka adam mı yok dünyada?
Ya ekmek önünde.
on beş saniyem valla.
Bir kişiyi kesince bitmiyor ki, herkes kesmesi gerekiyor. Öbür türlü kendisi ölecek.
Ne?
sekiz saniye. Sefa bıraktı seni, bıraktı lan.
Şu an ben
Ya hareket hızım yetmiyor ki, ben nasıl yetişeceğim bunlara?
Bıraktı seni lan değil mi de piç.
Abi imkansız bu arada kılıcı, kıl, o bıçağı.
Has. Bir.
Geberme challenge kanka. Herkesin bir şey. Bir
Ekmek. Ekmek hadi bakayım.
İlk çıkan şanslı
Nasıl geleceğim? Kod vereceğim birazdan sana.
Evet.
Sefa çıkıyor ilk. Sefa soldan. Sefa.
Sefa mal mısın Sefa?
Oyundan sonra ne gireceğiz? Hangi oyuna?
Kanka yeşile basmayacaktın işte. Bu bir şaşırtma ya.
Oh! Oh!
Ekmek arası pembe bas, pembe bas.
Kırmızıya bas, kırmızıya bas, kırmızıya basacaktım be kardeşim ya.
Pamba.
Sefa kırmızı, kırmızı, Sefa kırmızı.
Sefa abi, Sefa abi.
Sefa kırmızı kırmızı.
Mavi. İşte mavi demişim. Sarı abi, sarı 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 ya. Mavi patlar ya.
Patladı.
Oh!
Aha.
Abi kırmızı patlayacak. Kırmızı patlayacak. Sarı patlamaz.
Kırmızı patlayacak. Sarıya bas ekmek arası.
Ekmek hadi bakalım. Hadi ekmek hadi bakayım.
Sarıya bas.
Ananı satayım, hayır ya.
Ekmek sarıya bas.
Hayır ya.
Ekmek sarıya bas. Ekmek sarıya bas.
Sarıya bas, sarıya bas, sarıya bas.
Sarıya bas. Takım arkadaşına güven. Ben senin takım arkadaşındım. Bas sarıya.
Patladı.
Oh!
Aha.
Aha.
Sefa sike sike patlayacak kanka.
Aha, Sefa G G.
E- ekmek sen bir teşekkür
Yo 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 yo.
Aa yo yeniden başladı.
alayım.
Aa, ölmedi lan.
Kırmızıya bir daha koymazlar Sefa. Kırmızıya bir daha koymazlar.
Kanka patladı basmayacağım.
Bomba.
Abi şaka gibi ya.
Ben ekmekten teşekkür istiyorum. E, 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 ekmeği kazandırdım.
Çok müdahale ediyorsunuz oyuna bir ve birde.
Abi
Hayır, siz müdahalenizin bir
Ekmek
Bir bir müdahale etsek ne olacak amına koyayım?
önemi yok da. Hayır. Hayır, müdahalenizin bir önemi yok zaten de çok konuşuyorsunuz kanka.
Oğlum that's the point, bu oyunun muhabbeti bu zaten.
Ne zaman çıkacağız ya? Daha ne kadar oynarız bunu?
Hayır canım, ölen adam, hayır ölen adam konuşamaz burada.
Git.
Sefa bıraktı seni falan kolları saçma kanka. Nerede olduğunu söylemiyorsun. Sefa bıraktı seni kolunu da veremezsin yalandan.
Ha, ona takılmış.
Doğru söylüyor bu arada. O konu o ayrı da.
Evet, evet,
Helal lan kafo sana. Aa Odino Gijo Nio Niye lana.
Kadir arkasına geç vur birinin.
Kadir'in birine pandik atman lazım.
Tamam, kimse kimse Vuran gay.
Ben niye doğmadım?
Öldün.
Ölenler doğmuyor.
kanka.
Kadir pandik atman lazım. Kadir öldü arkadaşlar. Net Kadir ölür kanka. Bunu Kadir yapamaz. Kado kay kayarsan bu arada e, etkilemiyor seni.
Hayır hayır ölürsün.
Biliyorum.
Kadir sakın katma kayma.
Halil iki yüz elli ping oynuyor.
Hayır kuyudan çekiyor ya.
Eyvah.
Oğlum dönünce hani ölüyorduk? Yalan. Yalan info.
Aa öldü.
Allah.
Al öldü.
Halil şehit oldu. Şimdi Kado da ölecek.
Kadir dur.
Ne olur Kadir.
Etme,
Ne olur öl Kadir. Ne olur öl Kadir.
Süre var, süre var, süre var, süre var, süre var.
İt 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 it.
Alt F dört attı. Adam alt F dört attı oğlum, adama ne yaptı?
Oğlum çocuğuna gelmişti ya.
Adam bilgisayarı kapattı ama.
Adam şu an evin şarterini indirdi kanka. Adam şu an evin şarterini indirdi kanka.
Ama abi şimdi bu oyunda yapmam doğru değil miydi benim bunu?
Atlayanı
Önce pingi en düşük olan önce atlasın.
Kanka bir sıra yapmanız lazım bak, seksen iki saniye kaldı.
Lol yok.
Birinin önde olması lazım.
Ölün yani.
Halil pingin var, senin önüne gitmen lazım. Pingin var, Halil.
Herkesin üstünde sıra yazıyor. Bir sefa, bir geç sefa.
Hani lan bir?
Ben sekizim, ben sekizim.
Hayır hayır, herkes üstünde, üstündeki sayıya göre hadi.
Vallahi bir sefa.
Ya gidin ne bir sefa koyayım.
Kanka şuraya
Abi
Sefa sensin bir geri zekalı.
Tamam gitmiyorum koyayım, gitmiyorum, gitmiyorum.
Tamam, geber kanka. Ah, buraya çöktüm.
Yani, al gitmiyorum kanka. Al gitmiyorum.
Ya Durun, süre azaldı hadi hadi.
Aha bir atladı gel.
Gidin lan.
Gitme.
Git git lan. Ben kendi emeğimle atladım buraya.
Oğlum beyaz uyku satıyor.
Oha!
Gidin, gidin bırakın lan beni. Ben iki tane atladım lan. Erkekliğiniz var mı oğlum sizin lan?
Ben erkek değilim, benim yok.
Hangi
Salaklar.
Çok kaydı ya.
Adam, adam değilsiniz oğlum siz. Değilsiniz lan adam.
İten beni var ya, Allah belasını versin onun.
Women.
Halil yapma Halil.
Ananızdan babanızdan utanın lan.
Halil yapma.
Önün, önün doğru, önün doğru, önün doğru.
Bak piçe bak.
Git lan buradan.
Salak
Lan gelecektim, atlayacaktım zaten.
Ben atlamışım,
Be- bana vurdu. A kanka atlamayın atlamayın.
Tamam Halil git.
Atlamayın. Ah, bırak geberdi iyi oldu. Geberdi iyi oldu.
Hadi on, on beş saniye hızlı, on beş
Sefa gidemeyecek ki.
Bakın bir şey yapmayın birbirinize.
on beş
Bir şey yapmayın birbirinize.
Hadi hızlı hızlı.
Sefa öldü, Sefa öldü. İstese de yetişemez artık.
Bir daha atla öne. Şimdi sol. Kazandım.
Bir daha sol sol sol.
Halil sol sol.
Halil. İki salak. İki salak öldü. Halil bari yanımdaki adam kazansın.
Ulan Halil, ulan Halil. Hayır bari sola atladın a**ım şey yapaydın. Hani kıraydın bari, düzgün atlayaydın.
Kıray.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı değilsiniz. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Allah'a emanet olun. Her pazartesi ve e, perşembe günleri video gelecek. Kendinize o zamana kadar çok çok iyi bakın. Öpüldünüz. Hoşçakalın.